Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TÜRKBRO ve bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile vs atacağız arkadaşlar. Yanımda Games Bro var.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün TÜRKBRO vs atacağız. M416. Arkadaşlar bu AVM almak var.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Ama arkadaşlar bu yeni hesabım nasıl? Hareketler çok var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu benim şimdi kullandığım hesap. Türk Baba hesabını sattı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hemen kuralım odamızı. Yani kardeşim beni yenemezsin de.
Arkadaşlar ben şu an Türk Bro'dan uzaklaşıyorum. İşte hile olmasın diye o yüzden isim ki al gelip hemen ucum.
Arkadaşlar 3 aydır video çekmiyorum. Çekeyim dedim. Vallahi var ya. Çok teşekkür ederim takip eden kişilere.
Evet arkadaşlar.
Hemen VS'mizi atalım.
Arkadaşlar sizce kim merak sizce?
Yani kardeşim burada M416 kralı var.
Evet. Ya hem arkadaşlar evde sana kral benim. Bu bilmeyen yok.
Göreceğiz kardeşim.
Arkadaşlar normal VS'de Türk beni yeniyor ama ben videoda yeniliyorum. Ben o ya ama ben video dışında seni yenmiyor muyum?
Kayma açık mı bende? Kapalı. Tam kaymayı kapat. Açıksa.
Bak.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Şunu şöyle.
Team match, let's go.
Ben de kayma açık, kaymayı nasıl kapatacağım?
2 dakika bekleyin arkadaşlar. Kaymayı açayım. Ay kapatayım. Bastık. Aşağı in. Dikili aç işte. Sonra atlatın. Tamam. Kapat. Tamam.
Tamam bak.
Şimdi başladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bekle, dondu. Tamam. Nasıl ES ama? Lan! Yemin ediyorum var ya, geldiğini görmedim. Çok kasıyor ama arkadaşlar. 20 misi olduğuna bakmayın.
Oğlum sabahtan bir yapma lan.
Tamam arkadaşlar, şimdi başladım.
Artık. Lan oğlum bu ne lan? Benim. Neyse. Onu da halledeceğiz.
Neredesin?
Ben seni güveniyorum.
Reloading.
Ya burada pusma işte ya.
Ya arkadaşlar ya.
Aa pustun. Pustun.
Evet.
Vallahi pustun. İlk başta oraya gittin, sonra buraya geldin.
Oğlum ben bulmam yok mu arkadaşlar?
Yo.
Sen geliyorum lan, tam bekliyorum.
Ama het yaptım. Ama het.
İşte kardeşim biz de böyle bir delikanlıyız.
Neyse oğlum kayma niye yok? Kayma niye yok?
PS. Yat.
Oğlum ben de bu boş. Vereyim ben de. Yok gerçekten baka gidiyor. Kafana görüyorum oğlum. Ay ne yapma aga.
İşte kardeşim.
Aga bu anca yatıyor.
TR no birim lan be.
Anca yatıyor. Anca. Anca yatar. Ama het attım.
Al.
Ama hile het attım.
Ben de et attım.
Het attım. Het.
Ben iki et attım. Sen bir kere attın, ben iki kere.
Ben
BSM var. Uy!
iki defa het attım.
Yeleğim kırıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar hile bak. Hile değil ben neyim?
Bir kere et attım.
Bir iki defa het attım.
Yelek yok, ölebilirim. Ay!
Hilesin ha.
Hiç vuramadı. Al al al. Al. Hiç vuramadı.
Hilesin sen. Bir de çıplaksın.
Hayır, çıplak değilim. Öyle gözüküyor. Kıyafet açık değil.
Arkadaşlar bana vurdu bir de hile.
HS attım ben sana HS. Sen bana yeleğim yok, yeleğim.
Hile aga. Hile sen. Ben sen kaç defa vurdum.
Al.
Oh, bak bunda da ölmeseydi seni banlardım.
Yelek yoktu. Yelek olsaydı işte ben seni ne yapardım da.
Ölmeseydi seni banlardım. Bunu ölmeseydi seni banlayacaktım.
Yok kardeşim, o güzel oynadı.
Yok.
HS'm var iki tane hatta.
Be. On ben het attım neyse.
Ben sana attım.
Ben sana da het attım.
Ben de attım.
Ya oğlum ben o da neresi ya? Sanki oradayım ya. Sanki.
Aynen aynen. Ya hadi göster göster ya.
Birazdan görürsün. Oğlum bak ben orada değilim.
Aynen.
Gel git bak.
Orada değilsen bu arada pusmuş olursun ha.
Yani ben sadece orada değilim diye.
İlk başta oradaydın. Neredesin oğlum?
Orada değilim, hayır.
Oradaysan var ya pusmuş olursun ha.
Orada değilim.
Harbi pusuyor. Harbi pustun.
Evet orada değilim.
Orada gidiyorsun pusuyorsun. Ben de pusayım o zaman.
Sana hile yaptım ka. O kadar sinir böyle. Sen.
Ne hilesi oğlum? Güzel oynuyorum.
Ben sana o kadar vurdum.
Al.
Ama bu da mıydı? Bu da mıydı?
Hilesi.
Sen hilesin.
Yo.
Ben sana o kadar vurdum. Aga.
Ben de sana işte o kadar vuruyorum. İki silahla 40 mermi vuruyorum ben sana.
Ben oğlum sen uydurma, sana bir silah var.
Diyorsun hile.
Yalan mı?
Ya hadi çık çık.
Sen çık. Sen niye çıkmıyorsun? Niye hep ben çıkıyorum abi? Bir son. Niye hep ben çıkıyorum? Bir gün sen çık.
Al çıktım. Al. 3 HS.
Bu şeyse bir HS bile almadım. Hile aldım.
Aynen.
Hile.
3 HS.
Sen hile değilsin, ben neyim? Hile.
HS al, kafadan yazıyor oğlum. Kafadan kafadan.
Ne kafa? Adam.
Ne haber?
İki defa kafa HS attım. İki defa HS attım. Hilesin sen.
Ne bileyim oğlum.
Ya bak iki defa HS.
HS attım.
Ah, ama.
Al. Al al HS HS. Anlamıyor mu ya?
Sen bana bir kere kafana vurdun.
Sonra bir sürü ateş ettim.
Ah.
Al bak. HS attım, HS at. Bak ben hep HS atıyorum.
Ben yeleğine tuttum, yeleğine.
Ben hep HS atıyorum bak.
Bak yeleğine tuttum.
Tamam ben sana diyorum. Ben sana diyorum ki ben hep HS atıyorum.
Korkuyor.
Canım bir, sen canım birken gösteriyor muydun?
Ha, ben kaç defa gösterdim? Ha. Ben kaç defa canım bir kere gösterdim. Harika, sen göster bir zahmet.
Al gösteremiyorum. Bekle bekle.
Eğer göster bak ya, canım bir tane değil mi, canım bir kere gösterince demedim mi? Bak ya, ben canım doldum sana.
Al.
Senin canım bitmedi.
Al al al.
Oğlum da ben orada Allah hile.
Canım birken vuruyorum ona da diyorsun.
İki defa HS attım.
Kaskım kırıldı.
Ben diyorum kırmadı.
Al al. Bak kırmızı al.
Kırmadı ama.
Tam bir HS at kırılsın.
HS attı bak yine kırmadı.
Yeleğim de kırıldı. Az kaldı kırılacak.
Hayır. Ben sana senin yerini görüyorum. Şundan çıplaksın. Hayır bak. He, bunu ciddi bağlayacağım. Bak ya bir de Ömer ciddi ciddi bağlayacağım ya.
Oğlum ben güzel oynuyorum diyorum.
Bak bak.
Al canım birken göster diyorsun, gösteriyoruz.
Canım bir kere yere. Oh bak.
E sen de yat, ne yapayım?
Sen bana demedin. Sen canım bir demedin mi? Bak canım bir sen burada.
E gelene kadar dolmuyor mu?
Oğlum ben.
Bu nasıl ben hile?
Oğlum ne hilesi?
Belki ben
Videoda görürsün hile mi değil mi ya?
şu anda ölsün çünkü ben kendi hilemi açtım. Kendi hilemi açtım.
Aç aç. Daha göremiyorum, daha göremiyorum.
Bak bak. Bana bak.
Oğlum daha yeni doğdum, daha yeni. Nasıl canım gitti?
Sen daha demin demedin mi lan canım diye.
Yo. Ben
Ah.
daha yeni doğan kişinin nasıl canı bir olsun?
Ha, ya o kişi hile ise. Ah, HS attım.
Ananı avradını.
HS attım.
Yemin ediyorum var ya.
Kesin iki defa HS attım. Havada HS attım.
Vallahi hile değil. Bak hile açtıysam anladın.
Anlamadım. Sen bir her şeyden.
Al al al.
Bir dakika.
Oğlum yat sen de ya.
Sen bana iki defa bunu iki defa. İzle iki defa ölür mü? Bir de her şeyin full. Ya daha yeni doğdu.
Ananı şarjör bitti ya. Tam diğer silaha geçecektim.
Hayır be. Ya. Arkadaşlar adam hile yapıyor. Bir de diyor ki acayip bitti.
Ne hilesi oğlum? O zaman niye ölmedim? Oğlum AVM hiç gelmedi. Bir AVM gelseydi var ya.
Bak.
Öldüm diye bırakıyorum, adam ölmedi.
Şeyden bir şey bitmemiş miydi?
Yo. Şarjör 10 kalmıştı, öldüm sandım.
Ne bitti?
Canına bakayım. Canı aynı.
Lan niye ben kadar bastım? Gelmiyor.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Bence ben.
Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Ne koydum hesabına? Bay bay.